Merhaba. Sabah tezgahımızın temizleme videosunu paylaşmıştık ki müşterimiz, matbaa firmamız bize plastik dişlimizi getirdi. Bozuldu. Bayramda biz çalışacağız. Hızlı bir şekilde dişlimizi yapın dediler. Göbeğimizi geçirdik. Şimdi işimizi bağlıyoruz. Puntamızı basalım. Kafa derecemizi verdik. Kafa derecemizi verdik. Çok acil olduğu için çarklarımızı bile yerine koyamadık. Ama bu dişli bittikten sonra hemen yerlerine koyacağım. Daha yeni temizlediğimiz için çok da kirlenmesin, ekonomik gaz temizleyelim. <laughs> Allah'ın izniyle verdik pasomuzu. Bir saatte iki tane çıkartacağız hızlı bir şekilde. Acilin tek adresi Alfa Dişli. Görüşmek üzere.